Herkese merhaba. Aktüel İndirimi kanalımıza hoş geldiniz. BİM'de bu cuma 10-16 Nisan tarihleri arasında bol çeşit aktüel ürünler var. İlk olarak katmer ve gözleme sacı 2 yıl garantili 109 TL. 1550 watt gücünde birinci sınıf izolasyon. Davul fırın 2 yıl garantili 129 TL. Akel markasının 1100 watt. Sahan 20 cm kapaksız 19.90, yanmaz yapışmaz iç yüzey Chefs markasının. Lav markasının kavanoz 890 cc 6.95 tekli fiyatı. Yine Lav markasının defne kase 375 cc 2.50 kuruş tekli fiyatı. Lav markasının dondurmalık 255 cc tekli fiyat 2.95. Metal kayık ekmeklik her bir ürün 9.95. İki renk seçeneği var, siyah ve krem renginde. Tek fiyat çelik ürünler 29.90, 16 cm sahan, 14 cm tencere kapaklı Chefs markasının. Çay makinesi KTM 2907, 2 yıl garantili 109 TL. Kumtel cam set üstü ocak 329 TL, 2 yıl garantili. 8 milim cam, 4 gözlü gazlı, otomatik çakmaklı. İkili banyo paspas seti 39.90, kaydırmaz taban. 50'ye 60 cm, 60'a 100 cm şeklinde ebatları. Kırlent kılıfı 40'a 40 cm 4.95 her bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Ve soft ayak havlusu her bir ürün 6.90. Farklı renk seçenekleri de mevcut. 45'e 65 cm kaydırmaz taban. Yuvarlak nakışlı peçete %100 pamuk 4.95. Kapitone çift kişilik yatak alizi 29.90, 150'ye 200 cm ebatında. Püsküllü koltuk örtüsü 19.90, %85 pamuk, %15 polyester. Farklı renk ve desenleri de mevcut. İkili yastık kılıfı 8.95, 50'ye 70 cm fermuarlı %100 pamuk. İkili yastık alizi fermuarlı 16.90, 50'ye 70 cm ebatında. Casilda Home markasının. Silikon elyaf yastık 50'ye 70 cm 13.50 kuruş.
Tek kişilik baskılı poplin çarşaf 24.90, 180'e 260 cm, %100 pamuk. Çift kişilik baskılı poplin çarşaf 29.90, yine %100 pamuk. Tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü 29.90. Elyaf dolgulu. Çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü 39.90, yine elyaf dolgulu, 200'e 220 cm ebatında. El dikiş makinesi 49.90, KSV 3010. Elbise askısı her bir ürün 7.95, plastik askı 8'li, ahşap görünümlü askı 5'li. Ahşap askı 5'li 34.90. Halı çırpıcı her bir ürün 4.50 kuruş. Kalorifer petek temizleme fırçası 3.50 kuruş. Saplı faraşlı fırça 9.95 her bir ürün. Tablet mop temizlik seti 49.90. Çok pratik yıkama ve kurutma özelliği de var. Tek fiyat fırça 9.95 her bir ürün. Tek fiyat plastik ürünler 2.95. Yine tek fiyat plastik ürünler 2.95 her bir ürün. 8 bölmeli çift kapaklı dolap 199 TL, CE sertifikalı Naturalove markasının. Çok fonksiyonlu orta sehpa 349 TL, orta sehpa yemek masası, yer sofrası tekerlekli. Dokunmatik dijital kol saati 29.90. Metal kasa, çelik kordon, mıknatıslı özellikleri var. Streç günlük ayakkabı kadın 37-39 numara arası 34.90. Kadınlar için de yine 34.90. Erkekler streç günlük ayakkabı 34.90, 40-44 numara arası. Spor ayakkabı çocuk 31-34 numara arası 29.90. Terlik kadın 38-40 numara 8.95 Gezer markasının. Işıklı scooter 99.90 TL. Pilsan markasının 49.90 ilk bisikletim. Yine Pilsan markasının mekanik serisi oyuncaklar 34.90 3 çeşit. Lisanslı uçurtma 9.95 4 farklı lisans. LOL lisanslı balon 4.95 10'lu. Haydi anlat diyeyim bende oyun kartları 9.95 her bir ürün.
Lisanslı ikili puzzle 4 farklı lisans 11.90. Lisanslı küp puzzle 2 farklı lisans 11.90. Lisanslı sürpriz yumurta 3.50 kuruş 4 farklı lisans. Sihirli düğmeler oyuncağı 34.90. Masa tenisi seti 16.90 Matrix oyuncak. Mini bilardo oyunu 29.90. Lisanslı manyetik figürler 3 farklı lisans 7.50 kuruş. Lisanslı aktivite kitabı 3.95 2 farklı lisans. Lisanslı beyaz yazı tahtası 2 7.50 kuruş. Suluban eğlenceli bloklar 14.90 her bir ürün. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.